Var şimdi. Burası yine kalabalık. Müthiş bir yağmur yağdı. Gök gürültülü falan. Sabahına bayağı ciddi bir yağmur vardı. Sonra tam hazırlanıp çıkacakken yola çıkacaktım ve yağmur ciddi şekilde bastırdı. Hemen biraz bekledim. Doğal olarak çok hızlı yağdı ve yarım saat içerisinde son buldu. Ben de o arayı hemen değerlendirdim ve yola koyuldum. Şu anda güneş pek gözükmüyor ama nemli bir hava var. Çok terlememe rağmen bugün bayağı bir terledim yani. Normal şartlar altında bu kadar çok terlemiyorum. Herhalde o nemin etkisinden de kaynaklanıyordur. Bakalım, devam ediyoruz. Yağış başladı. Aşağılarda lastiğim patladı. Sağ olsun Yaban Gülü diye bir restoran var burada. Burada İlyas abi vardı. Onunla beraber lastiği tamir ettik. Ardından yola çıktığımda yağmur da başladı yine. Bayağı da sağlam bir yağmur yağıyor. Sis çöktü. Şu anda 800 metre civarındayım. Yola devam ediyorum. 1200'e çıkacağım. Sonra paralel bir geçiş yapacağım. Sonra inişe başlayacağım. Herhalde bir saat daha tırmanışım var. Ondan sonra paralel geçiş, inçikler, sonra iniş. Bakalım. Hava yağışlı. Ama güzel. Bütün olumsuzluklara rağmen burada olmak yine keyifli.
Yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyor. Harbiden bu terimi hak ediyor. Ama yağmurluklarım var. O yüzden devam ediyorum. Bakalım bir saat daha tırmanış gözüküyor. Ama ayaklarım ıslanmazsa iyi olur. Ayaklar ıslanırsa biraz sıkıntı yaşayabilirim. Oh. Evet. Şu an 1070 metre az kaldı. 1150 civarı buranın yukarısına ulaşmış olacağım. Sonrası inçikler, en son aşağıya doğru salınacağım. Burası şu anda sis çökmeye başladı. Görüş mesafesi fena değil. Ama arabalara dikkat etmek lazım. Gelirken görmeyebilirler. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Kuzuyayla yol ayrımına geldim. Buradan yukarısı Kuzuyayla ama ben sağdan devam edeceğim. Suadiye yönüne doğru, otel yönüne doğru gidiyorum. Yağmur dindi ama ciddi anlamda sis var. Yola devam. Bölge biraz sıkıntılı. Çünkü yol dar. Arkadan gelen araçlar biraz sıkıntı oluşturuyor. O yüzden paralel geçişi olabildiğince hızlı yapmam lazım. Arka ışığı yaktım ama ne kadar gözüküyor tabi. Bilmiyorum. Şu anda hemen hemen zirveye ulaştım. Tişörtümü değiştirdim çünkü tamamıyla terden dolayı ıslandı. Uzun kollu giydim. Yağmurluğumu üstüne giyeceğim. Sonra bir iki hafif inçikten sonra aşağı doğru, bundan sonra tamamıyla daha Suadiye geçene kadar iniş yapacağım. O yüzden kuru kalmam önemli. Beremi de takacağım. Saçlarım da terden dolayı biraz ıslak. Normalde yağmurluk giydim. İnerken sürekli rüzgar vurduğu için hastalanmamak açısından kuru kıyafetle inmek önemli. Çıkarken tişörtüm hep ıslaktı. Ama malum hep sıcak kaldığınız için sorun olmuyor ama inişte ciddi sorun yaratabilir. Bölgede kaskımı takacağım. Çok sis var. Az önce bir araba kenarda bir tabelaya vurmuş. Görememiş yol dönüşünü. Bayağı da sis olduğu için kaskımı takayım, ne olur ne olmaz. Bundan sonrası iniş.
Evet, faaliyeti sorunsuz bitirdik. Sonrakinde tekrar görüşmek üzere.